Oyunda, Efe oyunda, Efe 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 oyunda.
Veletler. 60 saniyede veletler.
Bugün Deep Web videomuzdan bile tehlikeli konulara iniyoruz. Video izlerken velet Team tarafından bilgisayarınız ele geçirilirse lütfen 155 arayın. 60 saniyede veletler. Süre başlasın. 10 yıl önce oluşmaya başlayan bir topluluk olan veletler ilk doğdukları zamandan beri amaçlarından şaşmamış ve sonuna kadar direnmişlerdir. Velet topluluğu koza zamanlarında genellikle sessiz dururlar. Adeta patlamayı bekleyen bir bomba gibi. Koza zamanlarını doldurduktan sonra ikinci evreye geçmişlerdir. Burada iş anneye düşüyor. Annenin yetiştirme biçimine göre kozadan çıkan canlımız velet kişiliğini benimsiyor. Eğer anne yanlış kararlar verdiyse canlımız velet oluyor. Üçüncü evre ise velet olan canlımızın dünyaya ve sosyal medya ile tanışmasıdır. Kimsenin bilmediği gizli toplanma bölgelerinde özel eğitim alan veledimiz artık dış dünyaya açılmaya hazır bir şekilde evine gidiyor. Bilgisayarında oturuyorsun ve bir zil sesi geliyor. Olacaklardan habersiz beklerken kapı saatte 500 km hızla açılıyor ve içeriden bir velet geliyor. Diyor ki Minecraft var mı? Yok diyorsun ama o dinlemiyor. Bağırmaya başlıyor. Annesine "Au!" diyor ve sen çaresizce bilgisayardan kalkıyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun ama velet topluluğu çoğalmaya başlıyor. Bütün oyunlar ve sosyal medyalar onların elinde. Artık ne yaptığınızın farkına varın. Yeni konuyu anketten belirleyin.
Ulan çok iyi. İyi yayınlar. Bugün erken gelmeye çalışacağım. Eyvallah Emre. Bekleriz. Uf, veletler çok iyiydi ya. 8 yıl önce. Kısaca yemek yemediğinde eline tablet verip her ağladığında ne isterse yapan, sadece sussun diye ebeveynlerin büyüttüğü çocuklar. Videoyu izlenmeden önce yazdım. 60 saniye insanların psikolojisi nasıl bozulur? <laughs> Harbi bir sonra sırası <laughs> konuşuyor, sinirim bozuldu. Efe oyunda diyen şu an video çekiyor. Bir gün önce bak. Bak, bu videosu mesela daha çok izleniyor. 60 saniyede veletler zaten 2.3 milyon görüntülenme almış. Bak, bir gün önce Efe oyunda diyen şu an video çekiyor. Sıfır A'daki YouTuber'ın adı ne? 2024 karşısına çıkın. 51. bölge sıcı sıcı. Bak, 6 gün, 3 gün, bir gün. Hala izleniyor ve yorum alıyor bu videosu. Helal olsun. 8 yıl önce olmasına rağmen büyük bir başarı. Hadi hemen diğer.